Çırpındım çırpındım kaybettim her şeyimi.
Karanlığın veliahtı sensin. Aydınlığın veliahtı. O zaman savaş başlasın.
Atlas, ajanlardan biri elindeki kılıcı alacak. Sakın direnme.
Çaldılar. Kılıcı çaldılar. Koş! Osmanlı'nın şanlı askerleri geldi. Yiğit Efe koş!
Çocuklar koşun hadi, koş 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 koş. Koş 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 koş, çabuk binin. Bin oğlum bin.
Hocam Yiğit Efe ile Şahin.
Tamam tamam kızım, ben onlara bakarım. Sen bin arabaya, bin. Bin.
Hocam!
Heh.
Hocam yirmi kişi geliyorlar.
Çabuk bin Şahin. Çabuk çabuk.
Hemen, hemen gitmemiz lazım hocam.
Hadi bakayım.